Evet, 26.6.2019 Gelecek yaratmak. Alıp kabul etmeyi reddettiğim, direnç gösterdiğim, daha büyük olasılıklar yaratmayı algılamadığım, kendim için seçmediğim, kendi geleceğimi yaratmadığım ve kendimi reddettiğim, direnç gösterdiğim, daha büyük olasılıklar yaratmayı algılamadığım, kendim için seçmediğim, kendi geleceğimi seçmediğim, yaratmadığım ve kendi ölümümü yarattığım her yere, her noktayı tüm zaman, mekan, boyut, realitelerden, tüm geçmişten silip, her yeri yıkıp, yaratımlarını gazilyon çarpı gazilyon kere iptal ediyorum. Right on good bad POC POD online shorts boys and beyonds. Bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tümünün bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelmesini seçiyorum. Daha çok eğlence, daha çok refah, saltanatı talep ediyorum. Evren sihrini göster, çalış, çalış, çalış. Nerede kendi geleceğimi öldürüyorum, nerede öldürüyorum, nerede kendimi öldürüyorum? Seçim, soru, olasılık ve katkıdan çalışmayarak, bunu seçmeyerek kendimi ve geleceğimi öldürdüğüm her yeri, her noktayı gazilyon kez yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD online shorts boys and beyonds. Ben gücüm, ben farkındalığım, ben yaratıcılığım, ben kontrolüm, ben kolaylık, neşe ve ihtişam, ben evrenden bir devasa bir para, sağlık, şans mıknatısıyım. Bundan daha iyi nasıl olur? Evren sihrini göster. Bunun için direnç gösterdiğim, alıp kabul etmediğim her yere, her noktayı gazilyon kere yaratımını iptal ediyorum. POC and POD. Hadi canım sen de dediğim, benim için ütopya gibi baktığım, bunu bir gerçeklik olarak düşünmedim. Her yere, her noktaya, her şeye, herkesi gazilyon kez yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD online shorts boys and beyonds. Bundan daha iyi nasıl olur? Ben sonsuz, sınırsız, tanımsız, yargısız, sihirli varlığımdan işlemeyi talep ediyorum. Daha fazla almayı engellediğim ne varsa her yere, her şeye, her noktayı yıkıp gazilyon kere yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD online shorts boys and beyonds. Almaya ne kadar kapasitem olduğunu ortaya çıkarılmasını talep ediyorum ve şaşırmayı, sevinçten uçmayı seçiyorum. Almaya ne kadar kapasitemin olduğunun ortaya çıkmasını seçiyorum. Almaya, hep almaya, her şekilde almayı alıp kabul etseydim bu hayatımda ne kadar eğlence yaratırdı. Sınırsız almayı alıp kabul etseydim, alma kapasitemi ortaya çıkarsaydım, almaktan işleseydim bu hayatımda bir yıl sonra ne yaratırdı? Alma kapasitemden işleseydim bu hayatımda ne kadar eğlence yaratırdı? Alma kapasitemin şimdi ortaya çıkmasını talep ediyorum. Beni şaşırtmasına izin veriyorum. Almanın kapasitesini durdurduğum, reddettiğim, direnç gösterdiğim her yere, her noktaya, buna sebep olan herkesi tüm zaman, mekan, boyut, realitelerden, atalardan getirdiğim, kimseden almayacaksın, kimseye sormayacaksın, kimseden bir şey kabul etmeyeceksin, kayıtlarımın, mühürlerimin, inanç sistemlerimin hepsini yıkıp, vazgeçip, geri alıp, itiraz edip, terk edip, yürürlükten kaldırıp, tüm yazılı, kanlı, taşlı sözleşmeleri yıkıp, Yaratımlarını iptal edip, ihbar edip gazilyon kez yaratımlarını iptal ediyorum. Right wrong, good, bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Alma kapasitemden işlemeyi seçiyorum. Almama izin var. Almaya izinliyim. Herkesten her şeye kabul etmeye alıp evrenin armağanları olarak alıp kabul etmeye izinliyim. Alma kapasitemin ortaya çıkmasına ve beni şaşırtmasına, bana neşe, eğlence getirmesine izin veriyorum, kabul ediyorum. Sürekli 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 bana verilenleri alsaydım bu hemen hayatımda ne yaratırdın? Nasıl değişiklikler yaratırdı? Almayı çok seviyorum. Artık almaktan işlemeyi, alma kapasitemi sürekli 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 çalıştırmayı seçiyorum. Gelecek yaratmak almaktan geçiyorsa, sonsuz yaşam almaktan geçiyorsa, sonsuz almayı alıp kabul etmeye izin vermedim, durdurdum, yargıladım, her yere, her noktayı, herkesin inanç sistemlerini başkalarından kopyaladım. Ne varsa her şeyi gazilyon çarpı gazilyon kere yaratımlarını iptal ediyorum. Right, wrong, good, bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Gelecek yaratmak sonsuz yaşam almaktan geçer. Gelecek yaratmak almaktan geçiyor. Gelecek yaratmak almaktan geçiyor. Sonsuz yaşam almaktan geçiyor. Alıp kabul etmekten geçiyor. Sonsuz almayı alıp kabul ediyorum. Talep ediyorum. Sonsuz almayı alıp kabul etmeye izin vermediğim, durdurduğum, yargıladığım her yere, her noktaya, herkese gazilyon kez yaratımlarını iptal ediyorum. Right, wrong, good, bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Peki sonsuz almak benim için ne ifade ediyor? Sonsuz almayı ne olarak tanımladım ki bir türlü alıp kabul edemiyorum? Kendimi nerede bir açgözlü hırslı davranırken yargıladım ki tüm zaman, boyut, mekan ve realiteler kendimi açgözlü hırslı yaptım, yargıladım, yargılandım, alıp kabul ettiğim, etmediğim her yere, her noktaya gazilyon kezik yaratımlarını iptal ediyorum. Right, wrong, good, bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Hayatım boyunca verdim. Şimdi hep almak, hep almak, hep almak, hep alıp kabul etmeyi seçiyorum. Talep ediyorum ve evrenin ve herkesin elinde paralarla, armağanlarla, altın, pırlanta, elmaslarla, evler, katlar, yatlar, arabalarla alıp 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 bana vermek üzere hayatıma dolmalarını talep ediyorum. Böyle olsaydı hayatımda ne kadar çok eğlence yaratırdı ve ben ne kadar mutlu olurdum, merak ediyorum doğrusu. Kendimi nerede bir açgözlü hırslı davrandım ya da yargılandım? Kendime nerede bir açgözlü hırslı olarak davrandım, yargılandım? Tüm zaman, mekan, boyutu ve realitelerde kendimi açgözlü hırslı yaptığım, yargılandım, alıp kabul ettiğim, etmedim, her yere, her noktaya gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Right, wrong, good, bad, POC, POD, all nine, short, boys and beyonds. Hangi enerji olan bilinç olabilirim ki tümüyle ve kolaylıkla açgözlü, hırslı ve hırsız olmaya izin verebileyim? Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Right, wrong, good, bad, POC, POD, all nine, short, boys and beyonds. Enerjimi, emeğimi Bilgime, bilgeliğime, her zerreme, molekülümdeki her nokta zerre bilgiye, enerjiye sahip çıkıyorum. Hepsi altın değerinde, herkes değerini bilecek. Herkes fazla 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 emeğimin karşılığını bana ödeyecek. Alıp kabul ediyorum, buna izin veriyorum. İzinliyim, bundan daha iyi nasıl? Artık hep alıştayım. Hangi enerji alan bilinç olur bilim ki tümüyle ve kolaylıkla açgözlü, hırsız olmaya izin verebileyim. Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD nine shorts boys and beyonds. Tüm zaman, mekan, boyut ve realitelerde kendimi açgözlü, hırslı, hırsız yaptığım ve yargılandığım, yargıladığım ve alıp kabul etmediğim her yere, her noktaya gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD nine shorts boys and beyonds. Hangi enerji alan bilinç olabilirim? Tüm sonsuzluklar boyunca açgözlü, hırslı, hırsız, sonsuz almaya izin vermeye izin verebileyim. Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD nine shorts boys and beyonds. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz almaya izin vermeye izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz almaya izin vermeye izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz almaya izin vermeye izin verebileyim? Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon çarpı gazilyon kere ilk yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD nine shorts boys and beyonds. Ben artık hep alıştayım, hep alışta, hep alışta. Bir verip 10.000, 100.000 alanım. Bu kadar, bitti. En büyük kaltak benim, en büyük alıcı benim, en büyük benim. Bitti. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki tümüyle ve kolaylıkla tüm sonsuzluklar boyunca açgözlü, hırsız, hırsızım, tümüyle almaya, açık olmaya izin verebileyim. Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz alan, sürekli alan olmaya izin verebileyim. Sonsuza kadar hırsız, hırsız, sonsuza kadar açgözlü olmaya izin verebileyim. Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kesik yaratımını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD nine shorts boys and beyonds. Açgözlü yaratan şey ihtiyaçlı olmak, farkındalık ve bilinçten çalıştığımızda bunun adı açgözlülük değil, katkı oluyor. Ben her şeye rağmen açgözlü olmak ve hırsız olmaya izin verebilirim. Buna izin vermedim. Her yeri alan olmaya, çalan olmaya, evrende herkes bilgiyi ve bunun gibi çekiyor, çalıyor. Sonsuz bilgi okyanusundan hepimiz bilgiyi çekiyoruz. Yoksa bilgiyi kendi kanalımızdan nasıl alacağız? Aman çalmayayım şeklinde ortaya çıkan her ne ise gazilyon çarpı gazilyon klik yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad POC POD nine shorts boys and beyonds. Hangi enerji alan bilinç olabileyim ki her an almama, sürekli sonsuz alan, sürekli alan olmaya izin verebileyim. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz alan, sonsuz, sürekli alan olmaya izin verebileyim. Hangi enerji alan bilinç olabileyim ki tümüyle ve kolaylıkla sürekli alan, sonsuz alan Olmaya izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz alan sonsuz almaya izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz almayı alıp kabul etmeye izin vermedim, durdurdum, yargıladım, her yeri yaratımlarını iptal ediyorum. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz almayı alıp kabul etmeye izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz almaya sonsuz izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuzluklar boyunca sürekli alan olmaya izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sürekli sonsuz alan olmaya izin verebileyim? Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kezik yaratımlarını iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Gerçek mütevazı olmanın nesini bu kadar hayat değerli gerçek kıldım ki bu beni daha fazla talep etmekten alıkoyuyor. Burada ortaya ne çıkıyorsa gazilyon kezik yaratımlarını iptal ediyorum. Right and wrong, good and bad, POC and POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Mütevazı olmanın nesini hayat değerli ve gerçek yaptım ki bu beni talepkar kaltak olmaktan alıkoyuyor. Burada ortaya her ne çıkıyorsa gazilyon kezik yaratımlarını iptal ediyorum. Right and wrong, good bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Snob olmaya karar veriyorum, talep ediyorum. Tümüyle mütevazi olmaya değerli ve gerçek yaptım ki bu beni gelecek yaratmaktan alıkoyuyor. Mütevazilikten vazgeçiyorum. Bariyerlerimi indiriyorum. Alıp kabul etmeyi reddettim. Her yere, her noktaya gazilyon kezik yaratımını iptal ediyorum. Right and good bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Talepkar olmaya evrenin bana vereceği tüm hediyeleri reddettim, almadım ve onu talep etmedim. Her yere sonra da söylendim. Her yere, her noktaya gazilyon kezik yaratımlarını iptal ediyorum. Right and good bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sürekli sonsuz alan olmama izin verebileyim? Bu nasıl mümkün olur? Sonsuz alan olsaydım hayatımda ne yaratır? Sonsuz alan olsaydım beni nasıl eğlendirirdi? Çok daha fazla talepkar, talep etmeye izin vermedim, soru sormaya izin vermedim, seçim yapmaya izin vermedim, katkı olmaya, evrenin bana katkı olmasına izin, evrenin tüm hediyelerini alıp kabul etmeye izin vermedim. Her yere, her noktayı, herkesi gazilyon kezik yaratımlarını iptal ediyorum. Right and good bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Almayı nerede durdurduysam, durduruyorsam gazilyon kezik yaratımlarını iptal ediyorum. Right and good bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Seçtiğim seçim olmayan veya seçim evrenini yaratmak için sonsuz geleceğin hangi öz firmasını kullanıyorum? Böyle olan her şeyi gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Alıp kabul etmeyi reddettim. Her yere, her noktaya gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz alan olmama, hep alan olmama izin verebileyim? Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kesik yaratımlarını iptal ediyorum. Right on good bad, POC, POD, all nine, shorts, boys and beyonds. Sürekli sonsuz alan olsaydım, evrenin armağanlarını her ne şekilde gelirse gelsin alıp kabul etseydim, bu hayatım ne kadar eğlence, ihtişam, kolaylık yaratırdı, beni nasıl eğlendirirdi çok merak ediyorum doğrusu.
Kendimi hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sürekli alan olmama, sonsuz alan olmama izin verebileyim. Sonsuz almayı alıp kabul etmeye izin verebileyim. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz alan, sonsuz alıp kabul eden olmama izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz alan, sürekli alan olmaya izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz alan, sürekli alan olmaya izin verebileyim? Sonsuza kadar alan olmayı seçiyorum. Bu hayatımda ne yaratır? Çok merak ediyorum. Hemen şimdi hayatımda ne yaratır? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki tümüyle ve kolaylıkla tüm sonsuzluklar boyunca sonsuz alan alıp kabul eden, sürekli alan olmaya izin verebileyim? Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki tüm sonsuzluklar boyunca toplam kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla, sonsuz alan, evrenin armağanlarını alıp kabul eden, her türlü verilen şeyi alıp kabul eden, sürekli alan olmaya izin verebileyim? Buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kesikleri tümlerini iptal ediyorum. Right on, good, bad, book, put online, shorts, boys and beyonds. Hangi enerji alan bilinç olabilirim ki sonsuz alan sürekli alıp kabul eden olmaya izin verebileyim? Evet, alıp kabul etmeyi talep ediyorum. Alıp kabul etmekten işlemeyi seçiyorum. Alıp kabul etmekten işlemeyi seçiyorum. Alıp kabul etmekten işlemeyi seçiyorum. Her şeyi evrenin armağanları olarak alıp kabul etmeyi seçiyorum. Merak ediyorum bu hayatımda ne kadar neşe, eğlence, kahkaha yaratacak. Alıp kabul etmeyi herkesin, tüm evrendeki moleküller benim için çalışsın. Tüm evren bana vermek üzere çalış, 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 para, neşe, eğlence, hediyeler, armağanlar, şans yönlerinden büyük ikramiyeler, borsadan büyük kazançlar, araziler, tarlalar, armağanlar, miraslar bıraksınlar. Alıyorum, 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 alıyorum. Hepsini alıp kabul ediyorum, talep ediyorum. Ne isterse istesinler, hiç önemli değil karşılığında. Ben sadece almaya odaklandım. Almayı seçiyorum, alıyorum. Hangi enerji alan bilinç alabilirim ki sonsuz alan, sürekli alan olmaya izin verebileyim? Ben artık hep alan, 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 alan modundayım. Alıp kabul edenden, alıp kabul etmekten işliyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Daha başka neler mümkün? Her şeyi alıp kabul etseydim, bana verilen her şeyi alıp kabul etseydim, bu hayatımda ne kadar neşe, ihtişam yaratırdı merak ediyorum. Bundan daha nasıl olur? <laughs>